Ama o görün şeyi çıkması lazım.
Arkadaşlar kodlarımızı hazırlayalım. Telefon parlaklığımızı arttıralım lütfen.
Öyle olabilir.
Arkadaşlar sağ tarafa alayım. Arkadaşlar kodlarımızı hazırlıyoruz. Telefon parlaklığını
Sizlerle burada güzel yarışmalarda yarışmaya devam edeceğiz. Bizden son dakika bir haberi geldi diye. Ve artık hazırsak ilk yarışmacıyla başlayalım.
Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big Got blood on your face.
Süpersin Denizli!
Peki benden istediğin, istediğin. Bana sormadın isteğime, isteğime. Sözüme tuzak düşme.
Asıl küreklere denizci, hey, hey. Asıl küreklere denizli, hey, hey. Bir yardım etsen bir merdivenden, savaştaysan kanda damlar, bomba patlar, adalet olsa tartardı kantar, yeter umutlar, ölen çocuklar, beddualar.
İşte bu yüzden Deniz arkadaşlar. Heyecanımız halen devam ediyor. Ellerim titriyor şu anda bu güzelliği gördükten sonra. Biraz daha muhabbet edeceğiz. Birazcık geç başladık. Telafi edeceğiz. Şimdi... Hey hey.
Hiç adam neredesin? Hep derdin neredesin? Yapa yapa neredesin?
Derdim biraz uyku, sonrası rüyalar. Hayır anlamadım beni nasıl bulan, niye soğuk havalar. Aradıkları hiç yalansız yok mu?
Beni duymazsan kime
Sensiz nasıl yaşarım?